Şanlıurfa'da gerçekleştirilen güvenli şehir uygulamasında çeşitli suçlardan aranan otuz iki şüpheli şahıs yakalandı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerce kent genelinde asayişin sağlanması, suçlunun ve suç unsurunun tespit edilmesi amacıyla yüz kırk ekip dört yüz elli personelin katılımıyla güvenli şehir uygulaması gerçekleştirildi. Farklı adreslerde yapılan eş zamanlı operasyonda otuz iki şüpheli gözaltına alındı. Yapılan aramalarda çok sayıda silah, tabanca ve uyuşturucu madde ele geçirildi.